Düzce'de etkili olan yağmur nedeniyle birçok evi ve iş yerini su bastı. Yahyalar Mahallesi'nde de 20 ev yağıştan etkilendi. Vatandaşlar zor bir gece geçirdi.
Bu yolu yükselttiler. Belediye bu yolu 3-4 seferde doldurdu. Konutları kurtardılar. Altyapı yapıyorum diye. Ama üzerine hiç tıraş etmeden devamlı dolgu yaptılar. Devamlı dolgu, biz kaldık bu tarafta 1 metre aşağıda. 1 metre aşağıda kaldığımız için suyun gideri yok karşı tarafta. Biz burada kaldık suyun içinde. Belediye de gelip bize herhangi bir şey yapmıyor. Gelen adam da diyor ki bir biz koyuyor ufacık, bu bunu taşır. Nasıl taşıyacak? Hasar büyük, ev gitti, parkeler gitti, mobilyalar gitti. 20 santim su boşaltıyoruz sabahtan beri. Bu suyu ben mi çekeceğim? Bu su kaç? Bak 7 saatte 10 santim düştü. Biz bir 27 saat daha mı bekleyeceğiz? Burada 80 santim, 100 santim, 1 metre su var şu anda.
Ablası gece saat 3'te ben bir kalktım. Su azdı. Bahçelere baktım. Bahçelerde su yoktu. Dedim kurtardık herhalde. Aa bir baktım sabah ezanları namazdan sonra bir anda geldi. Kum falan koyduk ama bir anda geldi su. Yıktı kumu, girdi eve. Daha bir şey yapamadık. Hemen çıktık. Dedik kendimiz zarar görmeyelim diye.
Hasar büyük herhalde.
Evet, bütün beyaz eşyam, bütün mobilyam suyun içinde yüzüyor. Laminantlarım yüzüyor. Hiçbir şey kalmadı evde. Hiçbir şey alamadık.
Geceden beri dışarıdasınız öyle mi?
Evet, bu saatten beri dışarıdayız. Kim geldiyse derdimi anlatıyorum. Biz ne yapacağız? Bu akşam nereye gideceğiz? Anam yok, babam yok. Abla biz size otel tahsis edeceğiz. Biz size çorba yemek getireceğiz. Hani nerede? Hani bu çalışma? Nerede Düzce? Biz vatandaş değil miyiz? Oy isterken koşa koşa geliyorlar. Hane hane geziyorlar. Hani neredeler?